Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için bir içerik üretmeye karar verdim. İçeriğimin konusu sizin yorumlarınıza göre bir bot oluşturmak. Bu bottaki komutları siz belirleyeceksiniz. Bunun herhangi bir sınırı yok. Yani benden istediğiniz her türlü bir komutu yazmamı isteyebilirsiniz. En çok beğenilen yorum almayı düşünüyorum. Tek şart abone olmak. Eğer o kişi abone değilse ve yorumu beğeni almışsa umursamam. Dediğim gibi tamamen özgürsünüz. Herhangi bir sınır yok. İstediğiniz, yani botun ne yapmasını istediğinizi yazarsınız ve ben de bunu eklerim. Ve bu botu genelleştirip istediğiniz sunucuya ekleyebilirsiniz. Kanala abone olmadan boşuna yazmayın. Bot hazır olunca dediğim gibi botu istediğiniz gibi istediğiniz sunucuya ekleyebileceksiniz. Moderatör olmanıza gerek yok. Bu videoya az like gelirse yapmayacağım. Bu yüzden like atmayı da unutmayın. Bota istediğiniz her komutu ekletebilirsiniz. Bakın, sınır yok. Yani aklınızdan geçen her şeyi yazın. Bot bitiminde botu siz de kullanabileceksiniz. Sadece bir sunucu özel olmayacak. Bu yüzden abone olup istediğiniz şeyi yazmayı unutmayın. Zaten abone olup olmadığınızı görebiliyorum. Bu botu sizin dediğiniz komutlara göre yapacağım. Ya komut bloğu üzerinden veya NPC üzerinden yapabilirim. NPC dediğim bu değil. Bildiğiniz Baba 1545'in yaptığı botların aynısından yapacağım. Gerçek oyuncu gibi davranmaya ekleyebiliriz. Ve bu bot dediğim gibi genel olacak. Bu videoyu part part şeklinde yapacağım. Yani yorumunuz alınmazsa üzülmeyin. Yani bunun devamı gelecek. Konuşmam bu kadardı. Buraya kadar geldiysen hadi istediğin komutu yorumlara yaz ve yeni videoyu bekle. Kanala abone olmayı unutma. Yoksa dediğim gibi kabul etmem.